Tatlı testeler originallı hem kreativli uur zamandaş incäzanaatında. Onda floristika hem kulinar ustacılıı birleşerlär. Bu takım testeler türlü şokoladlardan toplanêrlar. Onnar ustanın individuallığını hem tekrarlanmaz baaşışları türlü oluşlara deyni vererlär kolaylıı kurmaa. Tanışın: Natalya Kahraman, el ustası. Tatlı testeleri, kuklaları yapêr, karı çantalarını, uşaklara deyni giimneri diker. Tatlılık incäzanaat dünnesinä Natalya uşakların hatırından gelmiş.
Bendä dört tane çocuk var. Bir kız, üç oğlan. Onnar da okula gidärdi, üürenärdi. Her zaman okulda nasıl istersin, üüretmennerä teşekkür etmää, şey yapmaa, ani bizim çocuklara zaman veriyorlar, şey yapıyorlar. Bän dä her zaman istärdim farklı olsun. Benim çocuklar bilärdi, ani şey başladı çocuk, anne bir şeylär düşünelim, bir şeylär yapalım. Düşündüm, düşündüm, dedim, derim, yapalım. Bölä çiçek yaptık. Çocuğu, herkez canı çiçek getirer. Benimkilär dä de getirmişlär. Hiç kimsey beklämedi, ani içindän dä şeker çıkacek. <coughs> Çocuk da dedi, der üüretmenä, der, bakınız, bu çiçeklär sürprizlän. İçindä sürpriz, çay içärkän çiçeklär yanında alınız. Üüretmen öncä annamadı, ne anlamında bu oldu. Ani şey, sora kurcalamaa başlayınca buldu içindä şeker. İşte hem dä farklı-farklı şekerlär farklı çıkêr. Bilmiyorsun, çiçek çekiyorsun, angı şeker sana çıkêr, farkında diilsin, lotereya gibi olêr. Bölä başladım. Sora arkadaşlar görmüşlär, istedilär kendi bölä doğum günä gidärkän, düünä gidärkän çok gözäl hediye olêr, farklı. Mesela doğum günnerä çok büük buketlär yaptım.
Konfeti testeleri baaşış ta, dekor da olabilirlär. Onnar görgüsünnän hem dadınnan meraklandırêrlar. Şokolad testesinin hazırlanması o diil sade dekor zanaatı. O taa kolaylık kendi duygularını göstermää hem sevinmelii original formasında baaşlamaa.
Sevgili zanaatında Natalya yaradıcılık serbestliini kullanêr. Bu kolaylık aslıya türlü ideyalar çıkarmaa. Klassika testesinden tematikalı kompozitsiyalarınadan bu ustacılık meydanı veriler. Tatlılık testesini kurmaa deyni Natalya önce hazırlêêr hepsi lääzımnı malları. Renk uydurması buketin kurmasında garmoniya görgüsünü kurêr.
Hem önemli kafada fantazi olsun. Ani bir şeye dikkatli sokakta gezme, dikkatli insanlara bakma. Sokakta hem küçük yaprak o sana hayal verir. Ben bunu öğrendim, ben böyle yaptım. Başka kere istiyorsun, başka başka bir şeyler. Ya artık bu çiçek yapmayacağım, farklı bir şeyler yapacağım. Hep kendini yürütüyorsun, hani kendini ileri çeviriyorsun. Hem de insanlara daha şey, hani ben hep lalele yaparsam insan diyecek, a lalele, lalele. Ama burada farklı farklı çıkır. Sadece lalele değil, her zaman farklı bir şey çıkartıyorum. Hem benim fantazi çalışır, hem insanlar alışır. Hani ben de her zaman yeni, herkes de zaten yeni ister. İster, istemiyor birbirine benzesin. Her zaman kendini de ileri çekiyorum. Bir şeyler yeni çıkartıyorum.
İdeyaları nereden alırsınız?
İdeyalar bazen internetten görüyorum, gidiyorum markete ya şey, yeni bir e, kağıt getiriyorlar, yeni bir çanta getiriyorlar. Birden bende başlıyor kafada, ben bunu böyle yapabilirim. Birisi bana şeker sokakta veriyor, çayla içersin şey, ben birden derim, ha bu şeker çok tatlı, çok güzel. Bu şekeri böyle sarabilirim, böyle şey yapabilirim. Hani böyle çıkır, fantazi çalıştırıyorum. Çiçekler yapmak için böyle sopalar. Normalde bu sopalar satılır. Evde şey fırında şaşlık yapıyorlar. Her markette onlar satılır. Uzun da var, kısa da var. Onları kullanıyorum. İşte tabanca, yapıştırıcı, kağıt böyle satılır. Ne kağıt mağazalarda satılır böyle kağıtlar. O zaten erilir böyle. Bu kağıtlardan kullanıyorum. Hem çiçeklerden, hani çiçekçi kim satır çiçekler, onlar böyle kağıt satıyorlar, hani çiçek sarma. Onları kullanıyorum. Bu kadar. Önce başlıyorum mesela bana sipariş gelir, birisi ister bende. Ben böyle buket istiyorum. Önceden ben soruyorum, insan hangi konfetilerden hoşlanır? Var farklı bir dünya konfeti var. Birisi seviyor, birisi sevmiyor, bundan hoşlanır, şundan. Önceden konfeti seçiyorum. Sonra konfetilere göre soruyorum hangi çiçek seviyor, hangi tonları seviyor, hangi renk seviyor. Onlara göre de ben başlıyorum buket toplama. Kadınlar ne seviyor? Hem çiçek hem tatlı. Burada da ikisi bir arada çıkıyor.
Seçeriz önceden, seçeriz hem sevdiğin konfetleri. <laughs> Bu hem önemli. Sizi öğreteceğim böyle çiçek yapma. Seçeriz çiçeğinin rengini. Bu sefer bize açık mavi olacak. Onu açıyoruz. Ben artık boyunu biliyorum. Kalemle çizmiyoruz çünkü kalemden kal-, çizi kalır, renk kalır, güzel dur-, durmuyor. Daha iyi makasla iz kalır. Zaten belli olur nereden kesme. İşte keseriz böyle hazır. Onlardan biz gülünün yapı-, yaprak yapacağız. on santim kesiyoruz. Bu bizim gülünün bir tane yaprak olacak. Şimdi bu kağıt yarıya böyle katlıyoruz. Önce sonra böyle sekiz gibi çeviriyoruz. Böyle oldu. Tekrar yeniden onu katlıyoruz. Hem de kağıt eridi zaman böyle açılır. Bu bir yaprak oldu. Açılması için burada biraz tabancayla sıkıyoruz yapıştırıcı. Tutsun onu. İşte bizim bir tane yaprak hazır.
Bir laleye kaç yaprak gider?
Yedi tane, yedi tane yaprak geliyor. Üç tane olur şeker kaplama için. Böyle. İçinde dört tane de üst, üstte kalıyor. Yedi tane yaprak gider bir lale için. Sonra yapraklarını topluyoruz. Şimdi a-, alıyoruz bir şeker. Onun bir tane bir kenarı katlıyoruz. Yapıştırıcıyla yapıştırıyoruz. Ama çok sıcak olmasın, yeremesin çikolata içinde. İkinci kenarı da sopayı koyuyoruz. Kağıt içinde aynı tabancayla sıkıyoruz yapıştırıcı, bağlıyoruz. Böyle olur. Sopanın üstünde kalır şeker. Bu şekeri şimdi biz saklayacağız kağıt içinde. Böyle koyuyoruz. Sakladık şekeri. İçinde şeker kalır. Belli olmuyor. Aynı üç yaprak böyle yap-, yapıştırıyoruz. Onu saklıyoruz içine. Uyduruyoruz. Hani çiçekleri görüyoruz yazın. Çiçeklerin rengine, çiçeklerin formasına. O yüzden derim hani bizim işte böyle hani her şeye dikkatli olma lazım. Bu işte hem önemli hani renk uydurma, hangi renk yakışır, hangi renk, e, hangi, mesela bu buket yaparken uyduruyorum, ha burada böyle mor rengi var, o zaman moru burada koyuyorum. Daha güzel gözükecek. Hani Bu da önemli. Hani koyarsam daha çok yeşil ya da daha çok sarı, neye benzeyecek acaba? Renkleri uydurursun, formunu da uydurursun. Birbirine uydurduk. İşte içi kaldı böyle kapalı biraz. Üst, üst sırada biraz açılır böyle. Sanki yeni açma başlamış. Böyle. Üstüne de aynı ölçülere göre hani kesiyoruz, yapıyoruz yaprak formusundan. Aynı hani bu kağıt erilir, biraz eritiyoruz onu, biraz formu veriyoruz. Hani derim hani her zaman farklı farklı çıkır. Üstüne kaplıyoruz, çiçeğin üstünü kaplıyoruz yapraklarla. Olur canlı çiçek gibi. En önemli hani dikkatini olma, bu yapıştırıcı sıcak olur. Ellerini haşlamama, her yeri bulaşmama, sonra kalır yapıştırıcı <laughs> her tarafta.
Bir lale hazır.
Bir lale hazır. Mesela bu buket içinde on beş tane lale. Hem küçük buket yapıyorum, on beş tane lale yapıyorum. Ne, hani konfetilere göre ne kadar mesela kim ne kadar ister konfeti içinde olsun, ne kadar şey ona göre lale de yapıyorum. Hani konfetilere bağlı. Bazen isterler sadece lale değil, İçinde papatya çiçek, başka çiçek. Hazır kağıt hazır olursa, yapraklar hazır olursa üç dört saat alır bir buket toplama. Simetriya lazım olsun, hani renkler uydursun, aynı çiçek yan yana koymayacaksın. Bazen koyuyorsun, bu çiçek daha yukarı çıktı, bu daha aşağıda durur. İşte çantayı, sumkayı lazım hazırlama. İçinde de bu şey penoplast koyuyorum. Çünkü çiçekler saplıyoruz bu sopalarla böyle penoplast içinde. O yüzden biraz zaman alır. Hem sevgili bu şey yeni yılbaşı. Yeni yılbaşında böyle oyuncakları yapıyorum. Aynı farklı farklı çıkır. Ben küçükken bizde evde her zaman ağacı kurardık. Onu süslerdik. Pek çok oyuncak vardı. Benim nene de, babuşka da orada şeker asardı. Hem söylerdi. Bütün şey durarken ellemiyorsun.
Aacı toplarkan o zaman şekerleri, mandarinleri çıkartıyoruz. O zaman yiyeceğiz. Ev koksun yeni yıllan. Şey, biz de koşardık, şekerleri, konfetleri yerdik. Boş <laughs> kiyatlarını sarardık, asardık. <laughs> O zamandan taa aklımda kaldı. İşte hem sevdi, bu kaldı. İşte farklı farklı oyuncakları yapıyorum bölä. Ani insan, bazı insannar taa küçük isteerlär, taa büük isteerlär, evdä aacını, aacını süsleerlär, biri-birinä hediye vererlär. Bu zaten bölä yortu, ani biri-birinä sevgiylän paylaşêr.
Natalyanın taa bir pek sevgili zanaatı, o cucaları, gnomları yapmaa, el zanaatı. Var olan dekorativ yaradıcılıı kendisindä tradiţiyaları, mifologiyayı hem kreativlii birleştirer. Bu takım işlär evdä dekor elementi, simvollu baaşışı, başarılı getirän olabilirlär. Sayılêr, ani cuca evin ruhunu, evi koruyêr, hatır getirer hem evi fenalıktan koruyêr. Natalya bu sürettän ilham alarak käämil kuklaları yapêr. Herbir yaratması individual, biri-birinä benzämeyän olêrlar. Herbir figura var nicä unikal ufaklarlan tamannansın, deyecez, meyvaylan, kiyatlan, çancaazlan, sandıcaklan, çiçeklän.
İştän gelincä kendinä şey yapêrım, ani bütün sevgiyi, bütün şeyini, kafa dinlenir, şey yapêr, sevgiyi oyuncaklara veriyorum. Zaman geçiriyorum, gözäl film açıyorum, sobayı yakıyorum. Bu zamanında da masal gibi, ani bir kuma, yürärkän dä bir yaprak düşer, bir kumaş görüyorum, birdän hayal çıkêr. Ha, bundan bölä bir kukla yapıyorum. Ha, buradan şey yapıyorum. Bazen çocuklar isteerlär, bana bunu yapabilir misiniz, buna benzeyän bir şey. Onnarı yapıyorum. Bölä başladım. Çocukları sevindirmää, öncä komuşları, sora arkadaşların torunnarı. Bölä dä başladım yapmaa. Bir küçük top, ya sintipon, ya şey, küçük hazır top alırım. Onu kumaşlan baalıyorum. İşte yapış, yapıştırıcı tabancaylan yapıştırıyorum. Birdän ona bakınca hayal ediyorum. A, bugün sakal bölä renk yapacağım ya da saçların, nenelerin saçlarını bölä yakışêr. Gözlüklü koyayım, koymayayım. Ha, bu renginä bu gözlär uyur, uymêêr. Ani bu herkezin fantazi farklı. Bölä uyduruyorum. Bazen şey uyumaa da yatmıyorum, hayal ediyorum. Yok, bu olmadı, bu buna bir şey uymadı. İstiyorum, ani her şey birbirine uydursun. Şey, ani taa çok, ani E, kumaşlar alırım. A, kumaş buna uygun gelir. Sintipon içinde doldururum. A, bö- böyle şey burada biraz daha tıkışık oldu, biraz şey düzeltiyorum. Hani cüce güzel canlı gibi görünsün istiyorum. Canlı sakal. Bakıyorum kızına resim gönderiyorum, fotoyu gönderiyorum. Derim bak uyuyor uymuyor. Bana güzel gelir. Bu renkler buraya gelir gelmiyor. Burun büyük geldi gelmedi. Küçük yapayım <laughs> şey yapayım. Böyle uyduruyorum birbirine. Sonunda da sonuç çıkınca önce kendi çocuklara foto gönderiyorum. Derim nasıl beğendiniz? Onlar tamam derse <laughs> tamam oldu. Böyle olur. Çok soruyorlar. Çok meraklı. Hem de e, ben bende çocuk sevgisi var. Yazın mesela benim avul içinde çocuklar ayrılmırlar. Çok çocuk var. Herkes bilir hani ben oyuncak yaparsam sadece bende oynamıyorlar, veriyorlar. Daha çok seviniyorlar hani mesela hediye alıyorlar. Şey hani bu el yapımı dünyada başka yok. Aynı da ben ustayım, ben istersen de bunu yapma. İkinci aynısı aynı hep kadar çıkmaz. Aynı birbirine benzemez. Çünkü buna daha çok sevgi koydum. Çünkü o birinci. İkinci yaparsam hani alışkanlık olur. Yaptım aynı güzel olur şey ama şapka biraz farklı olur. Bu farklı, bakış farklı olur. İnsanlar beğenirler el yapımı hem de daha çok sevinirler hani evde bir belli yerinde koyuyorlar derler a bende tek var. İkinci dünyada yok. Sayılır hani iki aynı cüce. Aynı yaptım, aynı birbirine benzer ama farklı. Bakış farklı, burun biraz yattı farklı. Bu biraz sanki sinirli bakır, böyle sert bakır. Bu daha sıcak bakışla bakır. Bazen isimleri de veriyorum. Bana da şey gelir hani bu bununla konuşurum, gülerim derim sana bu şapka yakışır bu. Sonra ikinci yaparsam derim ha bu sinir bakış neydi? Bana sinirlendin. Doğru bir şey yapmadım hani bir şeyler şey oldu. Canlı insanlarla gibi konuşuyorum, bakırım onlarla. Sonra derim a sende sinirli bakış var o zaman sana kalp koyarım. Yani sevgi getirsin, aileye saygı sevgi getirsin. Böyle şey olur. Bu da tatlı bakışla, bu da kısmet getirsin. Çocuk olmayan ailelere çocuk getirsin. Kısmetle evini doldursun. Bu tatlışım, bu sinirli. Hani var mı masal yedi cüce, Белоснежка, семь гномов. Cücelere benzerler. Orada da sinirli de var, gülerek de var, şey şey. Bunlar da böyle çıktı. Gelirler benden soruyorlar. Bana oyuncak, ben sorma başlıyorum. Hangi oyuncak istiyorsun? Nasıl şey istiyorsun? Kumaş nasıl oldu? Bir, farklı insanlar farklı renkleri seçiyorlar. Birisi ister, mesela mutfağı istiyorlar. Hani kuhnyada şey <clears throat> var.
Eski şeyler var, evro remontlan şeyler farklı farklı, ona göre ben de yapıyorum. Hem de insanlara bakıyorum. İnsanın bakışına, insanın konuşmalara. Bazen kuklalar o kadar benzerler insanlara.
Sakalları hem saçları yapmak için Natalya dericik parçalarını türlü renklerdä kullanêr. Bu takım figurkalar kultura paalılıını hem simvolikasını korudêrlar.
Cüce yaparken ben seçiyorum, farklı farklı topluyorum. Arkadaşlar da artık artık bilirler, hani ben bu işleri yapıyorum. Eski montlar var, hani daha çok fabrikalardan alıyorum. Kesik böyle parça kumaşların. Onları da uyduruyorum. Hani bunlardan da oyuncak yapıyorum. Hani cüceler de yapıyorum, gnomikleri de yapıyorum. Onu bakarak hani surat da yapıyorum. Kadın çoraplardan, yani kolgotki. Onları surat bundan yapıyorum. Artık rengine göre de surat uyduruyorum. Farklı farklı derim, hani bundan cadı çıkabilir, buradan cüce çıkabilir. Farklı farklı oyuncak çıkartabilirim. Farklı oyuncak çıkır. Hani sırf cüce değil, sırf babuşka değil. Farklı cüceler, farklı gnomikler, farklı hani benzemeyen bir şeyler, ormanda yaşayan hayvanlar yapıyorum. Daha sorumlu cüceler pek çok sorumlu. Hem bu yaşlı babuşkalar pek çok onları istiyorlar. Babuşkalar demek, babuşka sadece oyuncak değil. Onu kuhnyada asırlar. Onun etek altında bir küçük çuvalcık var. Evde boş, boş poşetler toplanır. O çuvalcık içinde dolduruyorlar. Böyle hem süs olarak durur, hem şey, hem farklı, kimse anlamaz içinde ne var. Farklı farklı şey çıkır. Babuşkalar da için e, bakıyorum bu marketlerde, mağazalarda nerede satırlar kumaşlar. Daha çok uyduruyorum. Hani parçalar da küçük satırlar. Uyduruyorum. Hani bu gider, bu olur. Bu bununla uyduruyor. Bu bundan başörtü yapabilirim. Bundan çok güzel etek çıkacak. Hani şey yapıyorum. İşte tahtadan buldum küçük kaşıklar, küçük şeyler, küçük kıskıçlar buldum. Hani babuşkalar gözle, gözlükleri de yapıyorum. Hani benzesin babuşkalara, oyuncaklara şey. Hani kumaşlar da bazen şey çıkır, e, Babuşkalar evde kendi hani eskiden kalan kumaşları çıkartırlar. Ee, arkadaşlar derler, bizde der kumaşlar var, parçalar babuşkadan kaldı. İşte onlardan da çok kullanıyorum, şey yapıyorum hani farklı farklı hem de başörtü de yapıyorum hani babuşkaya benzeyen hani renkleri uyduruyorum, benzesin hani başörtüsü var.
Gnomları hem ev cucalarını yapmak ustacılıı evi sıcaklıklan, sevinmeliklän doldurêr. Onlar ocaa donaa da, hayırlı energiyanın koruyucusu da.
Rusça gnomik, cüceler, onları yaptım. Ee, hani böyle bizde şey söylerler, hani cüce evini korur, cüceler kısmet getirir. Bazı şeyler yeni evlenenlere getirirler, hani size kısmet getirir, aileyi korur. Daha çok cüceleri yaptı, yaşlı neneler yaptım, e, kloun yaptım, farklı farklı oyuncaklar yaptım, ayı yaptım. Farklı oyuncaklar yapıyorum. Kendi çocuklar, önce kendi çocuklara yapardım. Artık çocuklar büyüyünce başka çocuklara başladım yapma. Böyle yapıyorum hani.
Meraklı hem tekrarlanmaz torbaları cınslardan Natalya karı koluna deyni diker. Güzelliği de boncuklu gergefli resimde.
Çok arkadaş da benim bilir hani ben eski pantolonlardan hani kot pantolon var. Kimin yırtılmış, küçük olmuş. Ben böyle çantaları da yapıyorum. Çanta olur. Böyle şey olur. Ee, pek çok yaptım. Sırt çanta, rükzak. Onlardan yapıyoruz. Hani kot pantolonlara ikinci hayat veriyorum. Bu da ben de yaptım. Kot pantolonlardan işte belli <laughs> hani kotlar vardı. Bunu da boncukla işledim önce. Resim yaptım. Yazın onunla geziyorum. Hani komple boncukla işledim. Güneşte çok parlar, çok güzel olur. Eski kotlara <laughs> can verdim.
Natalya terzilik zanaatını iyice kullanêr. Onun bitki işleri kış için yüz trubalar ikizlere deyni.
Bunlar da bir arkadaşının hamileydi. Bana dedi der, yeni yıl başında doğum yapacağım. Anne dedi, hani çocuklar da ikiz olacak. O yüzden kızına yaptık. <laughs> Kızına yaptık tavşan. Annenin küçük kuzusu. Baba istedi ayı. O zaman çocuk ayı olacak. Yaklaşır günler. İşte onun istediklerini şey yaptım. Burada iki taraftan açılır. Önü de kapalır. Yeni, hani önemli şey. İçi de tam çocuklar şey. Rahat rahat çocuğunu da giydirebilirsin. Kapanır üstü. Her taraftan hem sıcak, hani insanlar eskiden şuba giyinerdi. Bu da şimdi çocuklar için şuba gibi olacak. Böyle takımlar olur. Ben kendi çocuklara böyle zamanında dikerdim ama başkasına şey yapmadım. Resim çizdik beraber. İstediğini şey yaptım. İşte ona göre uydurdum, yaptım. Artık bekleriz. <laughs> Gelsin çocuklar. Onlar <laughs> sonra görürüz nasıl oldu.
Bizim ustamız gözelliği görer orada, nerede başkaları sade materialı görerler. Natalyanın ellerinden yapılı işler hepsi sevgiyle hem can sıcaklığıyla dolu. Her bir iş de ustanın paycazını kendisinde korudêr.